Bu telefonu Stalin tüm savaş boyunca bekledi. Aylar boyunca masasının üstüne yalnızca ölüm haberleri geliyordu. Ama lider, soğukkanlı ve sabırlı bir şekilde tam da o sinyali bekliyordu. O anı. Artık biz saldırıya geçiyoruz diyebileceği anı. Ve düşmanlar kaçıyordu. Ve işte savaşın 100. gecesinde telefon çaldı. Bu 1943 yılının 23 Ağustos gecesi gerçekleşti. Normalde Stalin'e geceleri telefon açılmazdı. Lider için 5 saatlik uyku adeta bir kanun gibiydi. Ama bu haber bekletilemezdi. Hatta arayan kişi Mareşal Ivan Konyev'di. Peskriyobişev, sekreteri, telefonu geçiştirmeye çalıştı. Yoldaş Stalin dinleniyor. Ama Konyev ısrar etti. Bir dakika sonra o boğuk ses duyuldu, dinliyorum. Konyev yanıt verdi. Harkov artık bizim. Kısa bir sessizlik oldu, ardından Stalin'in yanıtı geldi. Bunu birinci sınıf bir şekilde kutlayacağız. İşte o andan itibaren her şey netleşti. Artık Kızıl Ordu sadece ileri gidecekti. Bu konuşmanın tam kaydı günümüze kadar korunmuştur.